Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle Jewel'larla alakalı farklı bir kazanç sistemi üzerine konuşacağız. Birazcık riskli ama ben çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Kendim de uyguluyorum. Şu ana kadar iyi de sonuç aldım. Yayınlarımda vesaire de kullandım. Kullanmaya da devam edeceğim. Sizinle paylaşmak istedim. Ee, biliyorsunuz Jewel'lar normal eşyalardan farklı olarak build'larda böyle on, on bir, on iki tane kullanıldığı için e, piyasası her zaman canlı olan ve sürekli satışta olan, e, satışın devam ettiği eşyalar. E, ama bunlardan çok düşüyor ve bunları değerlemek birazcık zor açıkçası. E, çünkü insanlar çok bilmediği için e, farklı farklı garip garip rakamlar koyabiliyorlar ve sizin de açıkçası birazcık aklınızı karıştırabilir bir durum. Her şey önce size şu an metada bulunan e, build'lara göre e, değerli olan birkaç tane modu söyleyeceğim. Eğer bu modlardan bir veya birkaç tanesini aynı jewel'da bulursanız lütfen fiyatını kontrol edin. Şimdi ne yapacağız? Her şeyden önce ben bugün mesela farmladığım jewel'ların hepsini mavi ve sarı olarak böyle bir tab açtım. İki divine tabı. Şimdi burada ne yapacağız? Her şeyden önce Magic. Burada Magic olanların hepsini ikinci modunu vermek için ne basıyorum? Augmentation. Evet, artık hepsi jewel'larım iki modlu mavi jewel'lar oldu. Şimdi burada size tavsiyem, e, az önce verdiğim listeden özellikle Quiver, işte Shock'la ilgili olan şeylere bir bakın. Çünkü Adorned ismi verilen Jewel'dan ötürü bazı mavi Jewel'lar çok pahalı olabiliyor. Mesela şuraya Quiver yazayım. Quiver'la ilgili bir şey geldi. Gelmemiş. Özellikle Quiver'lar acayip pahalı çünkü Fubgun'ın build'ında kullanılıyor. Şimdi ikinci aşamada ne yapacağım? Bunların hepsini Rare'e çevireceğim. Şurada Rare yazdım. Bunlar Rare. Şu görünenler Rare. Bunlar ise gördüğünüz üzere mavi. Teker teker atmaya başlıyorum. Okey. Artık bunların hepsi Rare oldu. Ama bunların hala birer tane modifier'ı eksik. Ne yapacağım? İşte en masraflı kısım bu. Exalted basacağım. yüz kırk dört tane jewel var. Burada maksimum yüz kırk dört tane Exalt basacağım. Ama her zaman bu kadar basmıyorum. yüz yirmi, yüz on civarı basacağım. Çünkü bazıları dört modlu muhtemelen ama bakmadım.
Evet. Exalt'ları attık. Toplamda kaç tane harcadık? Bir yirmilik vardı, o gitti. bir, iki, üç, on beş, on sekiz çarpı altı, altmış, yüz sekiz, yüz yirmi sekiz Exalt harcadım. Yani bir Divine'e yakın. İşte regallerle falan bir Divine. Şu ana kadar masrafım bir Divine. Şimdi burada size tavsiyem, size gönderdiğim, az önce gösterdiğim o dosyadan bir bakın. Hani önemli bir şey geldi mi, denk geldi mi ona bakın. Ben bakmıyorum. Ben büyük balığın peşindeyim. Ne yapacağım? İşte en zevkli kısmı bu. Corrupt. Ve hepsine teker teker Vaal Orb vuracağım. Hepsini Vaal'ladım. Şimdi arkadaşlar, buradaki olay nedir? Bu arada D and D moddaydım. Hemen D and D'den çıkacağım. Şimdi burada aslında bunlara bakmama bile gerek yok. Neden? Bunlar şimdi dört modifier'lı. Belki Vaal sayesinde beş modifier'e geçmiş. Ya da ekstranın üzerine bir enchant almış. Bakın mesela burada dokuz dexterity gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki değerli oldu. Belki değeri çok daha düştü. Onları şu an bilemiyoruz. Bakmamız lazım. Ama burada artık sizin Jewel'lara fiyatlandırma yapmanıza gerek kalmadı. Bunun güzel nedir biliyor musunuz? İnsanlar eğer bu Jewel'lardan bir tanesini isterlerse şu ana kadar yaptığınız bütün masraf Jewel'ı sattığınız anda ortadan kalkıyor. Yani iki Divine'ı alıyorsunuz ve kâra geçiyorsunuz. Ve ondan sonra satacağınız her Jewel size kâr olarak geri gelmeye başlıyor. Ama size tavsiyem, biri size bunlarla ilgili eğer şey atarsa, e, teklif atarsa kabul etmeden önce şöyle bir bakın fiyatına. Acaba bu adam niye bunu almak istiyor? Çok değerli bir şey olabilir. Yani artık fiyatı siz koymuyorsunuz. İnsanlar sizin yerine yerinize fiyatlandırma yapıyor. Değerli olan Jewel'ı size gösteriyor. Bu değerli diyorlar. Eğer böyle çok önemli değilse, adam mesela D N S takılıyorsa verin, yapıştırın gitsin. Ama çok değerli bir Jewel'a dönüştürdüyse, e, bu yaptığımız işlem onu Jewel'ı alın, kenara koyun. Mesela on Divine'e çıktıysa on Divine'dan satın. Şimdi bunu hep böyle iki Divine olarak tutacak mıyız? Hayır. Bir gün süre verin. Bir gün sonra hop bir anda tabınızı bir Divine'e dönüştürün. Ben az önce bunu bir Divine'e dönüştürdüm. Burada iki tane Jewel'ı ben ikişer Divine'e sattım. dört Divine. Zaten buradan benim üç Divine karım var. Bu bir gün boyunca duracak. Belki insanlar buradan birer Divine'dan birkaç tane daha alacaklar veya almayacaklar. Sonra ne yapıyorum? Bir gün daha durduktan sonra elli Exalt'a dönüştürdüm. Bakın elli Exalt'a geçince yavaş yavaş tüketim artmaya başladı. Ve benim de karım artıyor. Burada üç tane benim tabım duruyor. elli Exalted.
üç günün, dört günün, beş günün sonunda sırayla elli Exalt tablarını artık boşaltmaya başlayın. Anlayın ki artık bu jewel'ların çok bir değeri kalmadı. İstiyorsanız son bir giderken kontrol edersiniz. Hani, e, değerli bir şey olabilir aralarında ama eğer hala satmıyorsanız bilin ki onlar çöp oldu. Onları atın. Zaten toplayacağınız jewel'larla beraber bu sürekli bir kendi içinde döngüye girecek. Amaç burada bunlara vakit harcamamak. Ne kadar vakit harcadık? beş dakika falan harcadık değil mi? Normalde yüz kırk dört tane jewel'ı teker teker fiyatlandırma yapsanız ne kadar vaktiniz giderdi? Ne kadar hayatınızdan çalardı? Bu şekilde beş dakika. Tek yapmanız gereken üstten geliyorsunuz. Bunu bir divan yapıyorsunuz. Bir gün bekliyorsunuz. Sonra geliyorsunuz elli exalt yapıyorsunuz. Bir gün bekliyorsunuz. Olmadı mı? Sal hepsini. Yeni jewel'lar gelsin. Ben açıkçası çok keyifli buldum. Aradan çok güzel jewel'lar da çıktı. Yani, e, gerçekten değerini çok çok üzerinde satan jewel'lar da aldım. O birazcık artık jackpot, piyango, sizin şansınıza göre. Ama yapmaya başladığımdan beri bayağı da eğleniyorum bu jewel olayıyla ve vaktimden de tasarruf olduğu için jewel'lardan artık nefret etmiyorum. İnşallah sizin için de, e, güzel böyle keyifli bir deneyim olur. İnşallah hoşunuza gider. İyi şanslar, hayırlı işler dileyelim.